Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Süper gücünü erken hem kendini hem rakibini bayılttı. İlk gol çok hızlı geldi. Alttan gol amaçlıyor. Top ağlarda ve gol. İyi vurdu. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Kafa vuruşu geldi. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Sürekli 90'ı görüyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Gol geldi! Gol geldi! Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Atak bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Şansını üst taraftan deniyor. Mükemmel bir gol. Oyuncu dondu. Maçta son düzlüğe girildi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Şansını kafayla denedi. Akıl dolu bir vuruş. Yerden bir şut. Top kalenin oldu. Büyük kafa. Üstten gol. Gol. Direkten gol geldi. Güzel bir gol. Ceza sahasına doğru ve son 10 saniyeye girdik. Çivi gibi çaktı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta son anlar. Yerden gol arıyor. Ve maç bitti. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Supremacy 1914'te.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve karşılaşma başladı. İlk tercihi süper. Gücünü hemen gole çevirdi. Süper kurtarış. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İşte gol! İşte gol! Şansını üst taraftan deniyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Sürekli 90. Skor 2-1. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Golü üstten arıyor. Bu gole şapka çıkar. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Direkten Meşin yuvarlağı kendi kalesi. Büyük kafa zamanı. 45 saniyeyi doldurduk. Bu beraberlik bozulacak mı? Gol için çılgınca atak yapıyor. Ağları deldi. İyi vurdu. Ve gol! Yok böyle bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Güzel çıkardı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Havadan vurdu. Yeni atak öncesi maalesef kendi kalesine gol attı. Gol! Top ağlarla buluştu. Bakalım beraberlik bozulacak mı? Kafayla topu uzaklaştırdı. O nasıl bir şut? Havadan vuruş. Maç bitmek üzere. Hakem son düdüğü çaldı.
Supremacy 1914'te oynayabileceğin en zor ülkeler.
Oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Şansını üst taraftan çok hızlı bir gol. Süper güçle öne geçip kafasını büyüttü. İyi vurursa gol olur. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. O kadar kolay değil dedi. Topu sektirerek hayır hayır tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru. Gol gol gol. Fark hala kapı. Sub-Zero misali buzlandı. Güzel şut. Direğe vurdu ve gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Havadan vurdu. Süper bir gol. Güçler bitti. Şimdi hata yapan kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Oradan golü var. Ve son 45 rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Top ağlarla buluştu. Yerden yuvarladı. İyi bir vuruş gelmedi. Yerden bir şut. Gol gol, top filelerde. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Kafayla şut çıkardı. Ceza sahasına doğru. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden gol arıyor. Topu kendi kalesine attı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor. Golü engelledi. Maçın sonuna gelmek ağları deldi. Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Supremacy 1914'te oynayabileceğin en zor ülkeler var. Supremacy 1914'te yeni
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İki oyuncu da çok temkinli. Top direği yaladı. Ve işte ilk gol. Top direğe çarptı. Kafa vuruşu geldi. Havadan vuruş. Maç 2-0. Oyuncu dondu. Mükemmel bir gol. Aniden büyük kafa kullan. Sahada dev bir buzdağı var adeta. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İyi kurtardı. Bu maç top kendi ağlarında. İyi vurursa gol olur. Maç şimdi 3-2. 45 saniyeyi geride bıraktık. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Ayak hareketleriyle rakibini akıl dolu bir vuruş. Kalesini gole kapadı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Bir kafa ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. Topu havada tuttu. Yerden gol peşinde. Maç bitmek üzere. Yerden yuvarladı. Son saniyeler. Ve son düdük.
Supremacy 1914'te oynayabileceğin en zor ülkeler var. Supremacy 1914'te
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.